Günaydın arkadaşlar. Canlı yayınımıza hoş geldiniz. Güzel bir gün, cumartesi. Geziniyoruz. Gel. Gel anneciğim, oralara girme. Yürü. Gel, gel. Hoş geldiniz tekrardan. Arkadaşlar, abone olmayan arkadaşlarımız bize katkı versin lütfen. Abone olsunlar. Maddi ve manevi külfet size vermeyecektir. Bizi izleyin, paylaşın. Gel. Gel, ot yemek yok, ot yemek yok. Ne yedin de miden bozuldu gene? Ne? Hadi gel. Gel oğlum. Gel. Bir anda dedim bugün hava çok soğuk olur ama hava bayağı bir sıcakmış. Yani ona çok sevindim. Aman artık hava güzel olsun. Doğalgazlar, her şey çok pahalı. İdare ediyoruz. Eskiden büyüklerimiz idare edin, idare edin derdi. Şimdi aynısını bizler yaşamaya başladık. Işıkları idare ediyoruz, suya idare ediyoruz. İdare etmediğimiz bir şey kalmadı. Gıdaya idare ediyoruz. Her şeyin fazlasını yemiyoruz. Yani böyle bir durum içerisindeyiz açıkçası. Hayatımız idare. Hoş geldin. Taha'cığım, Nuray'cığım. Hoş geldiniz anneciğim. Geziniyoruz. Bıktık vallahi bu şeylerden. İnşaatlardan açıkçası bıktık bıktık. Gel karşıya geçelim. Dur, dur.
Gel. Gel. Her şeyden bıktık. Günün konusu bu olsun. Arkadaşlar, çok çok teşekkür ediyoruz bizi izlemeye devam ettiğiniz için. Sizden ricamız, sizler bizim için çok değerlisiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayanlar abone olsun. Tek isteğimiz bu. Başka da istediğimiz bir şey yok. Bu arada ah fıstık, fıstığı yerim ben. Maşallah kuşun, ah yavrum. Fıstık da ne güzel isim koymuşsunuz. Ay güzeldir yavrum benim haycanım. Aslında bütün haycanlar güzeldir de. İşte sokakta kalanlar biliyorsunuz tüyleri kirleniyor. Bakımsızlık. Taşların üstünde. İşte ne diyeyim yani, hepsini de alıp besleyebilecek ne kudretimiz var ne şeyimiz var. Açık söylemek gerekirse gel, gel başını çek. Aman aman aman. <laughs> Ay. Gel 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 böyle böyle gel. Gel. Köpek mi sattın? Aa, biliyorsun değil mi? Satmak yasak, dikkatli ol. Nasıl kıydın da sattın? Ben hayatta ne verebilirim, ne satabilirim. Onun gözünün içine baktığım an her şey bitti demektir. Evet, evet. O daha şimdi kokluyor. Çiş ettiği yok da bakınıyor. Ne tarafta? Bir koku bulması gerekli. Mesela koku var şu anda. Koku olduğu için çişini edecek. Zaten tuvaletini de öyle olur olmadık yere değil. Bir ağaç gövdesi bulmaya çalışıyor. Bir toprak bulmaya çalışıyor. Haycan, benim haycan temiz haycan. Arkadaşlar. Like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar. Abone olursanız çok seviniriz. Çok teşekkür ediyoruz. 49 kişiye ulaşmışız, bizi izliyorsunuz. Ben size biraz köpeğimden bahsedeyim. Köpeğim bir aylıkken Polonya'dan bize geldi. Kızım aldı öğrenim gördüğü zaman. Ben tabii onun getirmesini karşı çıkmadım. Ama ilk alırken almasını açıkçası istemedim. Çünkü bayağı bir zor yani bakım ve hiç bakmamıştık şu ana kadar. Dolayısıyla geldi, 2015 doğumlu. Kendisi terazi burcu. Var mı aranızda terazi burcu olanlar?
Maşallah 52 kişiye çıkmışız. Gel, gel anneciğim. Benim oğlum erkek. Şimdi kaka yapıyor. Bak gördün mü? Beni mahcup etti. Bakalım şimdi kakasını da alacağız ama yok, bu alınacak tarzda bir şey değil. Minnacık. O kalabilir. Poşetimi ziyan etmeyeyim çünkü sonra poşetsiz kalabilirim. Baban da terazi değil mi? Hak, hukuk, adalet. Bizde öyle. Köpek de terazi. Ekim doğumlu. Köpeğimin adı BulMy. Lehçe'de kırmızı erik demek. Boynunda beyaz T'si var. Erkek kendisi. Dişi köpek bakımı çok zor dediler. Onu hani ahali falan görüyor ya, evde zor dediler. Dolayısıyla erkek olarak bunu işte kızımın kucağına gelmiş. Kızımın kucağında hemen şey yaptık. Ne derler ona, aldık, sahiplendik. Ah, size bir hikayem var, anlatsam da şaşırırsınız arkadaşlar. Biz şimdi bununla birlikte, kızım dedi ki anne getireceğim, bırakacağım köpeği dedi. Dedim ki kızım sakın bırakma, getir bak günaha gireriz ama ben şimdi hiç köpek bakmamışım. Ne yapacağım, eyvah ödüm patlıyor. Ondan sonra kalktım, havalimanına gittim. Kızım dedi ki bana, anne dedi bir gün kalmak mecburiyetindeyiz. O zaman Atatürk Havalimanı açık İstanbul'da. Dedi izin vermediler, küçük uçak dediler dedi. Köpek bununla gidemez, bir de kabını beğenmedi dedi. Almanya Tegel üzerinden gelecekti. Ondan sonra peki dedim, ben bekledim işte, orada kaldım. Uçak indi. Ertesi gün bir baktım, bir şey geliyor ama hani ne geldiğini açıkçası görmüyorum. Böyle bir konvoy, bir araba önde adam çekiyor. Uzun bir şey, 20 kişi var, inanın 20 kişi var etrafında. Ondan sonra Allah Allah dedim, bu nedir böyle falan. Neyi getiriyorlar? Ah, bir de açtım, içinden bizim BulMy çıkmaz mı? Alman hükümetinin yapmış olduğu olaya bak. Bak hayvanlara ne kadar bir önem veriyor. Ondan sonra aldık biz. O zamanlar Bursa'da oturuyoruz. Öğrenim görüyor çünkü kızım orada. Aldık götürdük. Tabii kızımın işi çıktı ya da bir doğum günü partisi gibi bir şeyleri vardı. Ben kaldım mı BulMy ile yalnız? BulMy bana sokulmak istiyor. Ben kendimi yatak odasına kilitledim. Kızım dedim gel dedim, bu dedim beni yiyecek.
Ondan sonra meğerse hayvan bana yakınlık sağlamak istiyormuş. Ah yavrum benim, güzel oğlum benim. Ondan sonra biz alıştık. Bir evlat oldu benim için. O kadar böyle mutluyum ki. İnanın 3 gün şehir dışına çıktım. Yeğenim aldı baktı. Ben böyle geldim ki hep arkamda sanki yürüyormuş gibi, evin içindeymiş gibi dedim ben dayanamayacağım. Hemen kalktım gittim aldım getirdim. Yavrumu evine, bana küsmüş. Küsmüş, konuşmadı. Yani bir görseniz ne derler ona? İnsan bu kadar mı birbirine şey yapabilir, telepati. Mesela gece bazen insan hani işte ya inliyorsun, bir şey oluyor, korkuyorsun ya işte korkulu bir rüya görüyorsun veya öksürüyorsun. Bir bakıyorum gelmiş başucumda bana, ondan sonra beni burnuyla dürtüyor, kalk uyan, ne oluyor sana diyerekten. Yani iyi ki var arkadaşlar. Ondan önce de kedi baktık. Kedi de güzel. Ben çok sevdiğim hayvanlarımı yitirdim. Yaşları geldi, vefat etti. Bir daha kedi de açıkçası almadım. Mirancığım erkek ne? Yani erkek ne demek? <laughs> Kadın erkek yani dişi. Erkek diyeceksin sonuç olarak da. Cinsini yani onu söylemeye çalıştım yavrum. Anlatabildim mi? Yani güzel hikayelerimiz var. Bir gün yine böyle Karadeniz sahil yolundayız. Geliyoruz arabayla. Ben arabayı kullanıyorum. Kardeşim yanımda. Bu da arkada. Tabii bu arkada öyle oturmuyor. Kafası önde iki koltuğun arasında. O sırada polis kontrolüne yakalandık. İşte herkesi kontrol ediyorlar. Baktı polis bu var. <laughs> Hadi dedi geçin. Yani böyle bir şey de yaşadık açıkçası. Vallahi ne Antalya'sı kaldı, ne Karadeniz'i kaldı. Ne gel buraya. Ne orası ne burası. Her yere birlikte gittik. Her yere. Yani elimizden geldiğince hani bir hayvan gözüyle değil, bir insana nasıl değer veriliyorsa ona da öyle değer verdik arkadaşlar. Çocuklar, çocuklar seni K K K K D D D D diyen çocuk seni. Annem kaç yaşındasın sen? Doggy. Brown doggy. Maşallah sizlere evlatlar, maşallah. Hava bugün çok güzel. İstanbul'da yemin ederim size güneş yüzünü göstermiş böyle, oh ne güzel. Güneşin öptüğü yerler diyelim, böyle ısınıyor insan. Yani böyle havalarda biliyorsunuz kışın D vitaminini alamıyoruz ya. Açın şöyle bir kendinizi. Ondan sonra camın arkasından olmuyor ne yazık ki, canlı olması gerekli. Selam yavrum, hoş geldin. Hoş geldin. Gel, burada bir işimiz yok.
Gel oğlum. İşte arkadaşlar Labrador, Kanada. Gel buraya gel, Kanada Labrador'u. Bazı Labradorlar biliyorsunuz. Gel çık buradan. BulMy. BulMy. Şşt. Bak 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 neler yapıyorsun neler. At onu. At onu. Artık taş toprak ne bulsa. Şşt. Bırak onu. Bırak onu. Heh, hele şükür ya. Ay kokmuş kemiği yiyecek sonra istifra edeceksin ya. Of. Of arkadaşlar of. Selam yavrum. Selam yazan arkadaşa selam. Merhaba, hoş geldiniz. İşte Blumi'yi anlattım size. Rehberdir. Yol göstericidir. Çok tercih edilir. Yani kollar koruyucudur. Öyle arkadaşlar. Durum bu işte. Böyle geziniyoruz. Bu arada şu da var. Hayvan sevgisi olan insan, insanı da sever. Bunu unutmayın. Hayvan da hangi insanın ne olduğunu çok iyi sezinleyip anlayabiliyor. Hiçbir zaman kötülüklerle şey yapmayın. İyilik galip gelsin. Gel buraya. Buraya gel, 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 gel. Yürü, inşaatlarda işin yok. Her zaman için iyilik galip gelsin arkadaşlar. Kötülükle maalesef hiçbir şey olmuyor. Ay. Gel bakalım. Zapt edemiyorum bazen biliyor musunuz? Çok böyle aşırı derecede güçlü. Çok güçlü. Benim yaşımı mı soruyorsun yavrum? Sence kaç yaşındayım? Hadi tahmin et bakalım. Tahmin et. Kaç yaşındayım? Gel. Gel. Gel bakalım böyle geçelim. Bir dakika dur. Haydi. Haydi. Haydi bakalım. Yok canım o kadar da değil. Ne yaptım be? Ne yaptım be? Aşk olsun ne yaptım be? Ne yaptın abi sen öyle? Gel.
Gel. 49 demek 50 demek yolun yarısı demek değil mi ya? Yok canım Deniz. Aa, iyicene yani. Yok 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 yok. İn aşağı, in aşağı, in aşağı. İn. Ay, ah. Bahar yorgunluğu var insanlarda. Aniden yaza giriyoruz. Aniden kışa giriyoruz. Gel. Gel. Hadi bakalım. Yes, yes, yes. Yes. Yes yavrum, yes. BulMy. BulMy. Hi. Hoştu mami BulMy. Hoştu mami. Hoştu mami BulMy. Selam yeni gelen arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayan arkadaşlar, rica ediyorum abone olun. Bizi destekleyin. 1000 aboneye çıkmamız gerekli. Bizi paylaşın, önerin. Bak biz sizlere eğlence sunuyoruz. Sen şimdi burada şöyle hayal et, gözlerini kapat. Köpeği sen gezdiriyorsun. Öyle hayal et. BulMy senin köpeğin. Öyle düşün. BulMy hepimizin köpeği. Bulimi'ye destek. Anlatabildim mi? Gel. Köpeğin cinsi Labrador, adı BulMy. Kanalımız BulMy Story's. Yani BulMy 681. Bulami'nin hikayeleri. Arkadaşlar şortiler izleyin. Şortilerde denizde yüzerken artı koşarken İngiliz atı gibidir BulMy. Oo, bir koşar bir koşar ki onu göreceksiniz orada. Angela Merkel Putin'in yanına gittiğinde salona bir bakıyor içeri girdiğinde, gel buraya, buraya gel. Hayır ya, aşk olsun, bırak, evde var bizim. İçeri giriyor, bir de bakıyor ki yerde koca bir siyah köpek. Usulcuk masaya oturuyor, hiç sesi çıkmıyor. Meğerse çok korkarmış. Putin'in köpeğinin aynısı. Boğazında T işareti var, beyaz. Parmak uçları beyaz. Yani siyah beyaz, Beşiktaş, Beşiktaş. Gel buraya, buraya gel. Bak arabaların altında bir şey yok. BulMy. Ah. Allah Allah ya.
Like attın mı? Çok teşekkür ederim Denizciğim. Allah razı olsun çocuğum. Yavrum kaç yaşındasın bilmiyorum. Mutlaka bebesindir daha. Bizim kanalımıza çünkü ufak çocuklar çok hoşlarına gidiyor BulMy'yi görmek. Çok geliyorlar, izliyorlar. İşte böyle arkadaşlar. Böyleyiz. Gel bakalım. Gel bakalım. Evden de açıyoruz canlı yayınlar. İnşallah evde de bizi açtığımızda yakalar izlersiniz. Gel. Ne yapalım BulMy? Ne yapalım oğlum? Gel, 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 gel. Gel. Kuzgeni siyahtır rengi. Işıkta böyle güneş değsin simsiyah parlar. Ama artık yavaş yavaş şey yapıyor, yaşlanıyor. Çünkü ağız kısmının kenarlarında beyaz beyaz başladı şeyler. Kıllar çıkmaya. Açık söylemek gerekirse üzülüyorum. Allah'a hep yalvarıyorum ölmesin diyerekten. O ölürse ben yalnız başıma ne yaparım? Onun sayesinde ben de hayata bağlanıyorum. Benim en iyi arkadaşım o. Gel oğlum benim. Gel çocuğum benim. Gel, gel, gel. Gel anneciğim. Yaşı canım 10. 10 yaşına geldi. Tehlikeli dönemlerdeyiz. Bir arkadaşım vardı. Köpeğinin adı Andy'ydi. Cocker cinsi. İkisi, o biraz daha bir iki ay bundan büyüktü. Arkadaşım onu çok iyi bakıyordu. Sen atmışlar fare zehiri. Hayvan yemiş şeye gittiğinde parka. Ben o yüzden öyle yerlere gitmiyorum. İşe gidiyor arkadaşım, geliyor. Bakıyor bu yerde oturmuş. Ayağa kalkamayınca anlıyor bir şeyler olduğunu. Hemen kucaklıyor, götürüyor. Ve fare zehri yediği anlaşılıyor. Sabah yemiş. Sabah parka çıkarttığında geç kalmışlar. Bütün organları mahvolmuş. Karaciğerini kurtardılar ama kendisi ne yazık ki öldü. O günden sonra ben ödüm patlıyor, böyle değişik bir şey gördüğüm zaman yedirtmemeye çalışıyorum. Genelde karnını doyurup çıkarıyorum. Ama biliyorsunuz, çok özür dileyerek, köpek bok yemekten vazgeçer mi derler ya. Aynı işte o misal. Ne kadar yerse yesin yine başlıyor. Yine başlıyor açıkçası. Yani böyle işte korumaya çalışıyoruz. Hadi gel.
Dikkat etmeye çalışıyoruz. Yazık, bu dünyadan bir Andy Bob gitti. Çok güzel bir mezar yaptırdılar Silivri'de. 2 aydır, 3 ay oldu belki de orada yatıyor. Annesi tabii günlerce kadıncağız ağzı burnu yara oldu. Çok üzüldü. Çok korkuyorum ben de. Anlatabildim mi? Vallahi ben doğruyu söylemek gerekirse yavrum, Bulimi'den sonra almayı düşünmüyorum. Yani onun hatırası, anısı bambaşka benim için. Yani bilmiyorum. Yerini doldurabilecek sanmıyorum. Gel buraya. Gel, gel, gel. Ben de çok fedakarlık yaptım. Hayatımı ona göre dizayn ediyorum. Hani bir yere gideceğim mesela, kardeşim çağırıyor gel kal. Ama o yalnız kalacak diye bırakmak istemiyorum. Gel böyle, gel böyle. Yani gerçekten ben de çok yoruldum yavrum. Hadi gel. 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 Hadi gidelim. Gel. Gel. Gidelim oğlum. Bir tintinde gidiyor, görüyor musunuz? Hadi gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel yavrum. İşte arkadaşlar, yorucu bir durum. Yani öyle söyleyeyim size. Kolay değil. Mesuliyeti çok ağır. Elimizden geldiğince iyi bakmaya çalışıyoruz. Ben çünkü Allah'ın bize vermiş olduğu bir şey olarak görüyorum. Gerçekten mesela ben yürüyüş yapıyorum ya onunla birlikte. Bakın yürüyüş çok önemli. İnsan ne tansiyon hastalığına yakalanabilir, ne şeye yakalanabilir. Selam canım, hoş geldiniz. Maalesef ona bakmakla da geçiriyorum ama o da bana bir can yoldaşı. 2 kere evimize hırsız girdi ve hırsız bunu görünce aldıklarının hepsini bırakıp dar kaçtı. Yani bana da çok faydası var. Benim de hayata bağlanmamı sağladı. Yavrum ben eşimi kaybettim. Annemi arkasından kaybettim. Bazı acılar yaşayınca insan bir şeylere sarılmak, tutulmak istiyor. Kızım iyi ki almış, iyi ki almış yavrum. Gel buraya, gel buraya. Gel. Gel. Hadi gidelim, gel.
Gel. Yavaş yavaş bizler evim canlı yayınımıza katıldığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Evden içeri girene kadar yayınımız açık. Evden de açtığımızda girmenizi isteriz. Gel bakalım. Gel, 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 gel. Gel anneciğim. Şimdi kapımızın şifresini girelim. Girelim. Bu arada ben sizlere merhaba dedim. Olur olur. Niye olmasın? Bak şimdi eve gireceğiz. O banyoda gidecek, beni bekleyecek. Ben onun ayaklarını yıkayacağım. Ağzını burnunu yıkayacağım. Anladın mı? Ne olacak? Neden olmazmış? Neymiş? Yani bunun açıklamasını anlat bana bakayım, yaz oraya. Söyleyeceğin lafı söyleyeyim. Diyeceksin ki melaikeler girmez. Kişi kötü olunca melaikeler girer mi Allah aşkına? Bunun da kapı bazen anahtar problemli oluyor. Heh. Hadi gir bakalım. Gir bakalım. Evimizden de içeriye girdik arkadaşlar. Yani burada şöyle, siz onlara bakmayın. Bunların babası kıtmir köpek. Yedi uyuyanlar var mağarada biliyorsunuz. Ehli Kehf suresi de var. Burada baktığın zaman orada görürsün. Yazar, cennete girecek olan tek hayvan köpeklerdir. Bunu da unutmayın. Köpeklere ve kedilere veya başka şeye. Her şeye. Ben bak koyun besle diyorsun. Niye? Koyundan, etinden, sütünden yararlanayım diye mi? Hayır. Ben kızım almış. Ben hiç bakmadım. Bir emanet Rabbim bana göndermiş. O da bana arkadaşlık etmiş ve ben de onunla vakit geçirmişim. Bak ne diyorum, ben annemi kaybettim. Eşimi kaybettim peş peşe. Sonuç olarak da yalnız kaldım. Korktum. Kolay şeyler değil bunlar. Anlatabildim mi? Dolayısıyla arkadaşlar her zaman için şöyle düşüneceksiniz. Burada önemli olan Rabbim bir şeyleri nasip ediyorsa insanlar bakıyor ve bakmaya mesulüz. Yani bir heves uğruna bir şey alıp da sokağa atılmaz. Ben orada kızıma da dedim, bak ben hiç bakmadım kızım, bak ben zorlanırım yarın, yani sıkıntı yaşarım. Ne yaptı? Beni dinlemedi. Ben ne deseydim? Bırak orada kalsın, az sokağa mı deseydim yani? Olmaz. Dolayısıyla arkadaşlar durum budur. Hepinizi seviyorum. Lütfen abone olmayan kanalımıza beni izleyenler varsa lütfen abone olun. Hepinizi öpüyorum canı gönülden. Gününüz güzel geçsin diyorum.
Aman onları bana söyleme, biliyorum. Maymunlara da öyle bir tane tokmak vurup kafalarını öldürdü. Onlar bir acayip yani, bize göre değil, bizim usullerimize göre değil arkadaşlar. Böcek de yiyorlar, her şeyi yiyorlar. Onun için Çin'den o çıkıyor, bu çıkıyor, hastalıklar çıkıyor yani. Anlatabildim mi? Hepinizi seviyorum. Hepinize bay bay diyorum. Bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.